Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nazlı. Bugün sizlerle vazgeçilmez içeriğimiz gratis alışverişimi paylaşacağım. Biliyorsunuz ki çok uzun zamandır %50 indirimde gratis. İndirimden 2 ya da 3 sefer falan alışveriş yaptığım oldu benim. Bir önceki videolarımda da zaten hep alışveriş videolarım mevcut. Şimdi yeni güncel neler aldığıma beraber bakalım. Bir de deneyeceğimiz iki parça ürün var. Onu da bu videoda hızlıca bir deneriz diye düşünüyorum. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama allık falan sürmedim mesela şu an. Buradan bir spoiler olsun videonun devamına. Bu üstündeki umarım çok haşır haşır etmiyordur. Bunu sıkça görmüşsünüzdür videolarımda. Benli'nin E vitaminli el ve vücut kremini kullanıyorum ben nemlendirici olarak. Elimde daha çok seviyorum bunu. Vücudumda da kullandığım oluyor. Yani nemlendirici olarak genel olarak bunu seviyorum ve çok büyük olduğu için böyle 2 ay 3 ay her gün kullansanız dahi uzun süre gidiyor. O yüzden ben indirimdeyken bir daha aldım. Sanıyorum ki 26 ya da 28 lira falandı. Ya fişlerini hep videoyu çekene kadar kaybediyorum. O yüzden ortalama bir fiyat söylüyorum ama editte eğer yanlışsa aşağı ben yazarım zaten. İkinci olarak da bu da Sleepy'nin şöyle aloe veralı içinde 120 tane olan ıslak mendili. Bunu da 18,5 liraya aldım. İndirimdeydi. Islak mendil ben çok kullanıyorum. O yüzden bunu da fiyatı da uygunken alayım dedim. Üçüncü ürünümüz ise şöyle Benli'nin yara bantları. Ya bu suya dayanıklı diyor ya. Bunun ben yılbaşı desenli olanını almıştım. Böyle elimi yıkayınca gene bile bazen atması oluyordu. O yüzden böyle bir rahatsızlık hissi yarattı bende. 4 lira falan zaten. Daha sonra 5. ürünümüz ise şöyle Be Beauty'nin organik sertifikalı cilt toniği. Şimdi bundan ben size bitenlerde de başka farklısından bahsedeceğim. Daha odunsu kokuda olan bir versiyonu vardı bunun. Onu bulamadım. Açıkçası gratislerde Be Beauty ürünleri azaldı mı yoksa buradaki gratiste mi daha az, hiç onu bilmiyorum. Çünkü ne böyle hani şey Be Beauty'nin peelingleri falan filan vardı eskiden. Onları falan hiçbirini göremedim. Be Beauty'nin markasının da tek toniği buydu. Ve uygun fiyatlı arkadaşlar. Bu 40 liraydı. Sanırım içinde gül var. Yani güllü su var diye düşünmekteyim. Bir tane Like It'tan göz kalemi aldım. Bu siyah göz kalemi. Ben kendime bir tane almıştım bundan ama onu kaybettim. Siyah renkli bir tane daha aldım. Bu şekilde black direkt. Yüz ve black olarak geçiyor numarası. Like It'ın göz kalemlerini sevdiğimi bileniniz vardır diye düşünüyorum artık. Akması yok. Katı bir kalem ama ben katı kalemleri daha çok seviyorum. Hep söylüyorum. O yüzden bir tane böyle siyahından gene aldım. Bu da 18 mi? Öyle bir şeydi. Buradan kalan iki ürünümüzü de deneyeceğiz. Hiç bunları denemeli makyaj videosunda bekletmek istemiyorum. Çünkü size şu konuda da bir isyan ya da bir serzenişte bulunabilirim. Denemeli alışveriş videolarında neler görmek istersiniz? Hani ne şekilde denememi istersiniz? Çünkü baktığımda videolarımda en düşük kalan videolar genelde denemeli makyaj yaptığımız videolar, yani ürün denediğimiz videolar, ürünleri deneyerek makyaj yaptığımız videolar daha doğru olur. Neden onlar daha düşükte kalıyor? 1000 bile olmuyorlar bazen. Neden bu skalada kaldığını size sormak istiyorum. Ne şekilde görmek istersiniz ürün denemeli makyaj videolarını? Aşağı yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Çünkü ben bundan bir tık müzdaribim ve çok üzülüyorum gerçekten. <laughs> O yüzden artık bunları da bekletmek istemiyorum. Burada göstereyim zaten iki parçalar. Bu iki ürün de bence indirimdeydi. Yani bazı ürünlerin hakikaten fiyatlarını arttırıp öyle indirime sokuyorlar. Bunu kendim de gözlemledim. Çünkü bir hafta önce aldığım şeyin fiyatı benim aldığımdan daha yüksek fiyatta ama indirimde mesela. Böyle şeyler gözlemledim. Ama bu ikisi gerçekten indirimdeydi. Hatta bunun neredeyse iki tane falan kalmıştı. Şundan çok satmış. Ben de hiç Like It'ın bu tarzda stick mi? Evet, Slim Matte rujunu hiç denememiştim. Bunu deneyeyim dedim. Bir de bu Like It'ın Paradise şeyi koleksiyonu 25 liraydı. Bir tane de bu şekilde şey almak istedim. Krem allık almak istedim. Bendekinin numarası 207. Allık sürelim diyorum ben. Şimdi bu koleksiyondaki allıkların renk çeşitliliği vardı zaten ama benim sadece bu kalmıştı gittiğimde. 25 liraydı. Ben de o yüzden deneyeyim dedim. Öncelikle bu koleksiyonun paketlemesi falan bence çok güzel. Mat bir kırmızı böyle tonunda. Gayet güzel. Sanırım yılbaşına yakın çıkmıştı. Oo, aynalı da arkadaşlar bu arada şöyle kocaman bir aynası var. Koruma bandı çıkıyor. Bunu hop yolluyorum. Rengi de bu şekilde. Ya ben bunu krem allık sanıyordum. Bu toz allık mı acaba? Oradaki çalışanlara sordum krem mi toz mu diye. Krem dediler ama bu krem allık değil arkadaşlar. Evet. Tabii toz. Rengi bu şekilde. En azından rengini size şöyle göstermiş olayım. Aynalı olmasını beğendim. Toz allığa ihtiyacım yoktu. Ben krem allıksa yazın da kullanırım diye düşünerek aldım ama neyse artık şimdi hızlıca bir fırça çıkarayım da şu yüzüme koyduğum şeyi de yayalım beraber. Bir tık böyle kırmızı alt tonu sanıyorum ki bu rengi. Yani tabii ki tozutma da yapıyor ve çok koydum galiba. Birden neden bu kadar çok geldiğini anlam veremedim. Bu tarafıma birden çok geldi. Sanırım tozuttuğu için etrafında tozutanları da aldı. Ve fırçaya birden çok gönderdi. Şöyle bir tık fırçayla yaydırarak sanırım eşitlemiş gibi oldum. İnanılmaz beğenmedim <laughs> arkadaşlar bu arada bu ürünü. Krem allık olsaydı hafif hafif yayardık ve daha çok severdim yüksek ihtimalle. İçinde de simler var arkadaşlar. Şöyle yüzüme de geldi zaten. Oradan fark ettim. Şöyle baktığımda içinde ufak ufak simleri de görüyorum. Yani indirimde 25 lira olmasaydı, yani buna daha fazla para verseydim. Çünkü sanırım bunlar ilk çıktığında 50-60 lira civarındaydı. O zaman üzülebilirdim. Neyse bunu artık yolluyorum.
Yollayamayız. Çünkü ruju da bununla süreriz. Bunun aynasıyla. Evet, ben rujdan ümitliyim. Çünkü Like It'ın rujları bence çok güzel oluyor. Öncelikle numarasını söyleyeyim size. 303 numarası. Şöyle bir rengi var. Şöyle hazırsanız açıyorum. Yani şu stick ve ince ürünler çok az oluyor arkadaşlar içinde. Yani şu kadar bir ürün var. Şu kadarına sığdığı kadar bir ürün oluyor tabii ki. Rengi daha burada kahve gözüküyor. Şurada turuncu gözüküyor. Tam olarak nasıl çıkar rengi bilmiyorum ama mesela çok küçük çantalara bile çok rahatlıkla atılır. Yani clutch çantalar var ya, işte gece çıkmaya ya da düğüne bir yere gitmeye kullandığımız çantalar. O çantaların içine çok rahat sığar çünkü incecik. Belki de bu şeyler onun için kullanılıyordur zaten. Rengi turuncu, kahveli turuncu bir renk. Şöyle göstereyim. Yani bence kötü değil. <laughs> Turuncu çıktı bu. Rengi gerçekten turuncuymuş. Şurada gözüken renklerine güvenebilirsiniz. Burada gözüken neyse dudağınızda da o renk çıkıyor. Ben rengini beğendim. Kullanır mıyım? Kullanırım. En azından bunun rengini tutturmuşum. Hiç bu renkte bir rujum yoktu yani. O yüzden bence tam oldu. Tabii siz turuncu sürmek istemezseniz de renk skalası çok genişti. Sadece bunlar kalmıştı ben baktığımda. Şurada gördüğünüz rengi hakikaten veriyormuş. Aynısı çıkıyormuş. Yani mesela şunda aynısı çıkmadı bence. Evet. Ürünleri de burada denemiş olduk. Ayrı bir video yapmamış oldum ürün biriktirip. Çünkü yakındığım gibi izlenmiyor. Ama bunun nedenini merak ediyorum. Lütfen yorumlarda bundan bahsedelim ve beraber konuşalım. Öyleyse bu videonun sonuna gelmiş oluyoruz. <laughs> Poşetimiz bitti. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.